Sen şimdi bunları düşünme. Sen bende kal.
Yalnız sana bir şeyler olmuş ama güzel olmuş ha.
Azdev, Azize ve Devran. Hadi bakalım. Çok iyiler. Bugün sizlerle beraber Sahipsizler dizisine yapılmış TikTok edit videolarını izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Şimdi tutamlarını izlemeye başlayalım bakalım nasıl TikTok videolar varmış. İlk editten başladık. Hayda. Ne geliyor?
Nereden bu sevda?
Çok iyi.
Anılarım sarhoş, ben sarhoş oldum.
Yusuf'la Devran.
Hasretim
Gidiyorsunuz benim evimden hemen. Gitmiyoruz. Oturdum kolaysa hadi gönder beni hadi.
Ya oğlum burada ölümden döndük geldik. İnsan bir kalkıp eniştesine hoş geldin demez mi ya? He? Taş kafa.
Hoş geldin de. Hoş buldum mu bilmem.
Arkadaşlar ikinci sezon hakkında ne düşünüyorsunuz bu arada? Kesinlikle yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Hadi bakalım.
Sen şimdi bunları düşünme. Sen bende kal.
Vallahi sana bir şeyler olmuş ama güzel olmuş ha. Tamam güzelim. Sendeyim.
Karabahtım.
Karışık yok bir şey.
E, açsın o frenini.
Açtım hadi Melis sen yukarı çık.
Senin biraz hava alman lazım çünkü.
Melis bıraksanıza nereye gidiyoruz ya?
Ayağa kalkar herkesle kavga ederdi.
Melis durun bak. Bıraksanız yeter. Böyle bıraksanıza beni ne yapıyorsunuz siz ya?
Gel.
Yalnız bırakmaması peki. Yani çok iyi.
Azize, orada olduğunu biliyorum. Gel yanıma otur bari.
Bir ihtiyacınız olursa gece gündüz her zaman beni arayın.
Herhalde arayacağız lan Hırbo. Şoförüm değil misin?
Öyleyim efendim.
O da iyice kafayı yedi ha. Senin yapacağın işe Mesut. Ulan kaç yıldır yanında çalışıyorsun. İnsan kenara köşeye bir şey atar, bir düzgün araba alır. Hayvan.
Devran Bey boş verin hiç girmeyin.
Lan ben senin yerine adam alsam. Kimmiş bu hırbo demez misin? Heh, ben de şimdi diyorum işte kimmiş bakalım bu hırbo. Burada durmak bana katlanmak zorunda değilsin aslında.
Benim yerim belli Devran Bey. Rica edeceğim siz de bana eskisi gibi hayvan demeye devam edin.
Orası öyle zaten hayvansın. Oğlum içine bir şey gir lan. Bu nedir böyle? Biliyor muydun lan? He? Söylesenize biliyorsanız.
Be be beyim daha yeni ayaklandınız ben sinirlenmeyin diye.
Ben şimdi sinirlenmedim. Bak buraya yazıyorum. Bir gün buraya geri döneceğim ama bugün değil.
Benim evimi hemen boşaltıyorsunuz. Hemen. Gitmiyoruz.
Ne oluyor?
İnşallah amcam bu evi bize bırakmıştır da böyle sonsuza kadar senin burnunun dibinde yaşarız.
Tamam.
İnşallah.
Amanın neler oluyor?
Dilerim bu çocuklara yaşattığını yaşamadan ölmezsin.
Hadi yallah. Yallah naş.
Daire bir Fatih İstanbul adresindeki evi ise evet. Manevi kardeşim Rıfat Karabağ'a bırakıyorum.
Hadi bakalım.
Ne oldu? Çok iyi sahneydi.
Estaizu billah.
Zeliha olmuş ya öyle. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu editler hakkında? Kesinlikle yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ekrandaki videolar tıklayarak önceki tepkilerime gidebilir. Buraya tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel, eğlenceli bir video oldu. Sonraki videolarda görüşürüz. Ben kaçtım ve bay bay. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz? Sahipsizler dizisi hakkında devamı gelsin istiyorsanız da yorumlarda belli edebilirsiniz dediğim gibi. Buraya tıklayarak da önceki tepkilerimi izlemeyi unutmayınız. Kaçtım ben. Bay bay.